Bugün KızBaşına olarak İstanbul'un müzik buluşması bu festival bizimdeyiz. Herkese merhaba. Bu festival bizim de Elektropop'un en sevilen ikilisi Soft Analog'la birlikteyiz. İdil ve Ömer yanımızda. Onlarla çok tatlı bir röportaj gerçekleştireceğiz. Öncelikle bugün sahneniz var ve biz böyle sizlerle birlikte olacağımız için çok heyecanlıyız. Çok teşekkür ederiz röportajımızı kabul ettiğiniz için de. Nasılsınız?
Biz teşekkür ederiz. İyiyiz ya bence.
Bence iyiyiz ya. Bu bugün burada olmak bayağı keyifli. Yani bu festival bizim Kreşendo ile beraber bir şey yapmak filan. Siz de sağ olun geldiniz.
Biliyorsunuz bugün e, bu yılın festivalinin teması köklenmek. E, bu anlamda e, sizin için köklenmek ne demek?
Yuva demek galiba. Yuvamda olmak demek olabilir.
Ne anlamı geliyor? Bitkiler falan gibi şeyler. Mantar. <laughs> İşte mantarlar, bitkiler. Öyle şeyler geliyor aklıma.
Peki böyle hep dönüp dinlediğiniz, böyle sürekli kafanızda çalan hatta hani guilty pleasure diyebileceğiniz bir şarkı var mı sizin için?
Özür dileyerek aşkım çok pardon. Don. Label C5.
Evet o senin guilty pleasure. Ben düşünüyorum.
Guilty Pleasure kadar değil ama benim e, spor hocam çok seviyor o parçayı. Durmadan bana bana zorluyor yani.
Kıvırdın mı şu an yoksa biraz?
Editte arkaya bu müziği koymak zorundayız.
Evet. Kalın versiyonu Slow and Reverb.
Benim Lady Gaga olabilir ama ne kadar guilty bilmiyorum.
Bence guilty sayılmaz ya.
Yani sayılmaya da bilir evet.
Lady Gaga, evet.
E, okeydir.
Ee, peki aslında sizi dinleyenler, e, müziğinizi bu arada biz de çok seviyoruz ve e, şunu sormak istiyorum. Müziğinizi ilk kez duyanlara aslında neyi hissettirmek istiyorsunuz?
İlham olabilir aslında. Yani bir şeyler yapmak için ya da hayal kurmak için bir ilham olmak hep istiyoruz bence.
Hı hı. Ben de böyle daha böyle bir şey, böyle bir vibe, vibe'a hani bir girmesini isteyebilirim yani böyle.
Bir euphoria olabilir böyle.
Aynen böyle bir şey falan öyle bir hisse girmesi.
Evet.
Gerçekten bu arada inanılmaz bir vibe veriyor şarkılarınız, katılıyorum buna.
Hı. Teşekkür ederim.
Konser sonrası sessizlik mi, after party mi?
Bir süre sessizlik.
Ben kesin after party.
Spontane kararlar mı, plan program mı?
Plan program.
Spontane. <laughs> Severim.
Harika bir ikili oldunuz. Ee, peki erken kalkmak mı, geç uyumak mı?
Geç uyumak. Sen er...
Geç geç uyumak artık benim de.
Öyle mi oldu? Ama erken kalkmayı seviyorsun.
Biraz. Erken o kadar iyi değil ya.
Okey. Uyku borçları ödüyoruz da dolayı.
Geç uyuyoruz. Peki ben hallederim mi, gel birlikte yapalım mı?
Gel birlikte yapalım.
Gel birlikte yapalım ama sen şurasını yap ben burasını yapayım. <laughs> Sanki.
Peki mesajlaşmak mı, yüz yüze konuşmak mı?
Yüz yüze konuşmak.
Yüz yüze konuşmak.
Sahneye her çıktığımda kendime diyorum ki.
Two hours later.
Çok hızlı mı yapmamız lazım bunu?
Evet ya biz böyle kalıyoruz değil mi?
Yo değil, düşünebilirsiniz. Bir daha da çekip aklınıza bir şey gelirse bir daha baştan
Ee,
Sahneye.
da sorabiliriz. Yani bir an böyle
Sahne.
One minute, 37 seconds later.
DJ setlere çıkarken kendime diyorum ki inşallah çişin gelmez diyorum ya. Çünkü beni bayağı şey yapıyor, stres sokuyor. İ, i- yani ille diyorum benim gitmem lazım galiba lavaboya falan. Soft noktada çıktığımda ha şey ya dik durayım ya dik durayım bunu kendime hatırlatayım falan diyorum sahnedeyken.
evet. Ben de kendimi galiba akışa bırakmayı hatırlatıyorum biraz böyle.
Hmm.
Evet, akışta
anın tadını
Hmm.
kal. Evet,
Hmm.
çıkarmak gibi.
onu hatırlatıyorum biraz genelde.
Hmm.
Peki e, birlikte üretmenin aslında bir grup olarak size kazandırdığı bir süper güç var mıdır?
Bence şey işte ya.
Var ya tabii ki.
Ya biri biri düştüğünde diğeri her zaman onu arttırabiliyor yani.
Evet, onu diyecektim.
Baya güzel bir şey.
Evet.
Bu denge oluşturuyor ve iki taraf kolay kolay iki taraf aynı anda düşmüyor. Tabii düşebilir ama genelde
Daha hızlı kalkıyoruz
Evet.
evet.
belki. Daha hızlı bazen çözüm buluyoruz.
Birbirinize güç verip aslında daha güçlü bir şekilde e, birlikte üretmek.
Aynen.
E, peki bir de sizden şöyle bir şey istesek. E, yine aslında bu festival bizim de temalarından böyle her zaman dayanışmayı ön plana e, çıkarıyor. Dayanışmayı böyle bir hareketle anlatsanız ne yapardınız?
Ben birbirimize böyle öyle yaparım.
Böyle mi yapardın? Şu mu?
Böyle yapmaz. <laughs> Bir de bu.
Ben mesela şey kaçardığımda zıplayıp sonra şöyle yapıyoruz ya. Bence mesela bu, bu mesela bayağı şey.
Bu da olabilir evet. Evet, bu ikisi yani.
Aynen. Okey.
Ee, Ankara çıkışlı bir grupsunuz aslında. Biz de An- Ankara'dan geliyoruz KızBaşına olarak. O yüzden Ankara'nın bizim kalbimizdeki yeri her zaman ayrı. Ankara'da, Ankara ile ilgili ne söylemek istersiniz? Ankara'da en sevdiğiniz şey nedir diye bir de Ankara özel böyle bir soru sormak istedim.
Ankara.
Ankara benim için e, böyle temiz bir zihinle huzurlu bir şekilde var olmak oluyor hep. Yani o şehir öyle bir yer benim için.
Ben Ankara'da Aspavalar kendine bir gelsin artık diyorum. Ve artık şu daha böyle bir eski kalite geri gelsin diyorum. Öncelikle öyle bir şeyim var.
Doğru.
Ee, Aspavalara özel. Doğru Aspava diye bir şey de kalmamaya başladı gittikçe.
Evet, kesinlikle.
Bunu yani turistler anlamaz ama evet bütün Aspavalar bir kendine çeki düzen versin diyorum.
Bütün Aspavalara duyurulur.
<laughs> Ondan sonra e, bilmiyorum ya Ankara'da son zamanlarda artık herkes Ankara'dan gitmeye başladı. Bizim de çevremiz falan filan. O biraz böyle beni birazcık böyle yalnız hissettiriyor. Ama e, günün sonunda her zaman Ankara'ya döndüğümüzde e, böyle bir geriye yaslanıp bir oh dediğimizde çok böyle evimizde hissetmemiz de tabii e, o yüzden orayı hala bırakmamamızı da sağlıyor.
Ankara güzel, seviyoruz.
Evet.
Biraz daha Aspavalar kendine çeki düzen
Çekilden
Evet
verse kaliteli bir
verirse.
ya.
SSK yemek istiyoruz.
Kaliteli bir Ankara'nın ihtiyacı.
Evet ya.
Kaliteli bir
Ankara ihtiyacı şu an
Kaliteli.
SSK.
kaliteli bir SSK, evet.
Kesinlikle. Peki son olarak e, kız başına e, e, topluluğuna yani kız başına izleyicilerine, dinleyicilerine böyle bir mesajınız olur mu?
Hı hı. Ya öncelikle bu arada sizin de işlerinizi takip ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Yani ellerinize sağlık.
Evet.
Gerçekten e, bu yarat, yani yarattığınız ve bu arkasında bulunduğunuz şu anda temsil ettiğiniz değerler olarak ya biz de çok ne yapabiliyorsak e, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz sizin postlarınızı gördükçe falan filan.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederiz. Çok
E, bu çok kıymetli o yüzden. E, yani bence hayal ettiğimiz sürece her şeyi yapabiliriz. E, ve kimsenin bizi bir şey bir şeyde baskılamasına izin vermememiz lazım. E,
Neyse olmaya devam etmelisin.
evet.
Evet ve bence siz de bunu hatırlatıyorsunuz insanlara o yüzden çok güzel.
Evet. Evet. Bu yüzden evet ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Hayal kurmaya ve neysek o olmaya devam edeceğimiz günler olacak.
Devam diyoruz. Şu.
Bu.
Sonra şu. Aynen.
Süper.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.